Yüksekova.
Bak beraber çek. Ben çek ya.
Yüksekova Barajı. He?
Beraber çek.
Çektim çek.
Beraber çek beraber. Hadi böyle
Videoya Ali video.
Tamam.
kim çeksin?
Yüksek.
Yüksekova Barajı'na hoş geldiniz gençler.
Ben çekin bak.
Hı.
Sen gittin ya.
Bak bu çeken abi güzel var.
Güzel yer ya.
Başım bu YouTube'a atar YouTube kanalı var.
Çeken hayat şöyle şöyle yap. İçeride yer altında niye mi? Bu bardak kim aldı lan? Lan be, ben 5 ne istedim?
Takır
15 lira mı vermiş?
Bizim bardak var lan.
Herkes rezil etti herkes.
No, no va.
Arkadaşlar balık tutuyor. Biz de oltamızı attık şu anda bekliyoruz.
Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız.
كيف
Bilmiyorum balık yok.
Bir balığın en büyüğünü biz yakalayacağız burada.
Baba de abone olmayı unutmayınız.
Balığa bak, balık, balık.
Abone olmayı unutmayınız.
Evet. Güzelmiş ha. Oo Ekrem'in fotoğrafın güzelmiş Ekrem.
Nasıl var janti durdu mu?
Onu Kadir tutmuşlar ben de gireyim.
Al babacım sen de gir.
Koltuğa alalım mı gidelim gibi? Direkt başka yere.
Gidelim.
Direkt Dalıcı'ya, Dalıcı'lara götürelim.
Bir dolaşak güzel yer varsa.
He var ben başka yere götüreceğim.
Bir buçuk oldu mu yeter bir buçuk. Evet.
Koltuğa atma biraz.
İşlemimiz tamam. Şu andan başka yer bir yere gidiyoruz.
YouTuber.